Chris Bumstead'in yeni göğüs programı. Bakalım bu mister Olympia şampiyonu göğüs gününde yeni programıyla neler yapıyor? Herkese merhabalar. Ben Behzad Rasti, I F B B şampiyonu. Yine sizinle birlikteyiz. Size söz verdiğim için Chris Bumstead'in e, antrenman programlarını paylaşıyorum. Bugün de yeni göğüs programını sizin için hazırlamışım. Bakalım bu güzel genetik, bu mister Olympia şampiyonu göğüs gününde neler yapıyor? İlk hareketinde Chris Bumstead e, bench press cable. Ne yapıyor? Cable'ın ortasına e, sehpayı seksen derece ayarlıyor. Orada oturuyor. Cable'la e, press tarzı yapıyor. E, önce bir, bir set ısınma yapıyor. Isındıktan sonra e, asıl e, setlerini üç set ısındıktan sonra üç set on ta e, on iki tekrar arasında yapıyor. E, ve son seti e, drop set yapıyor. Yani on on iki yaptıktan sonra kiloyu düşürüyor. Bir daha on on iki tekrar e, çıkartıyor. Hareketin e, burada bir çok e, şey nokta da size söyleyeyim ki çok yavaş ve kontrolle yapıyor bu hareketi. Şimdi videoda zaten göreceksiniz. Videoda lütfen bir de e, bileklerinin açısına dikkat edin. Tam böyle değil, tam böyle değil. Hafiften böyle e, çapraz formunda tutuyor ve Chris Bumstead'in kendi dediğine göre e, bileklerin bu formu da bu açıda tuttuğunda diyor ki göğsüme daha da iyi hissediyorum. Şimdi videoda göreceksiniz. İkinci hareketi incline chest press Smith machine'da yapıyor. Bunu da e, bir set hafif kiloyla kendisini bir orada bir ısıtıyor. Ondan sonra üç tane asıl setini üç set, üç set yapıyor. üç set sekiz tekrar e, ta on beş tekrar arası. Tabii ki kilosu hafif olduğunda on beş tekrar yapıyor. Kiloyu arttırdığında da bazen on tekrar, bazen sekiz tekrar çıkıyor. E, ve son seti yine kendi dediğine göre drop set şeklinde yapıyor. Ve bu hareketi de arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. E, hatta Chris Bumstead de böyle diyor. E, diyor ki sehpanın açısı kimisi biraz daha çok dik koyuyor, kimisi daha çok yatay koyuyor. Chris Bumstead diyor ki ben kendim bu harekette genelde sehpanın açısını yüzde otuz ve bazen yüzde kırk beş ayarlarım. Siz de o açılarda yapmanızı tavsiye ederim.
Üçüncü hareketi chest fly machine. Bu harekette de yine bir tane set hafif kilo ile kendisini ısıtıyor. Ondan sonra ısındıktan sonra üç set on iki ta on beş tekrar arasında yapıyor. E, bu hareketi şimdi videoda göreceksiniz. E, belki bu makineyi birçok spor salonlarında e, olmayabilir. Mesela benim kendi çalıştığım spor salonumuzda burada yok bizim bu e, makine. Ne yapabilirsiniz? Ben kendim şöyle yaparım. E, crossover makinesinin e, arasına tam sehpayı böyle kırk beş dereceye, bazen otuz derece ayarlıyorum. Orada yatıp aşağıdan tutuyorum, cable'larla e, incline fly tarzı yapıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Şimdi videoda görebilir, görebilirsiniz Chris Bumstead'in yaptığı hareketi. Birlikte bakalım. Dördüncü hareketi e, decline chest press machine. Bu hareketi de yine bir set bir tık hafif kiloyla fazla tekrar ısınma tarzı yapıyor. Ondan sonra iki set ağır kiloyla sekiz ta on beş tekrar arasında yapıyor. Son seti de drop set şeklinde yapıyor. Şimdi videoda birlikte görelim. Beşinci hareket chest fly machine. Stretch pulse makinesinde. Ee, bu hareketi şöyle söyleyeyim. Chris Bumstead biraz e, farklı bir yöntemde yapıyor. Önce on tekrar yapıyor. Sonra on saniye böyle esnetme halinde bekliyor. Sonra bir daha on tekrar yapıp on beş saniye esnetme halinde bekliyor. Ondan sonra bir tane on beş tekrar ta tükenişe kadar devam ediyor. Bu şekilde. Ve bu hareketi üç set şeklinde devam ettiriyor. Bakın bir daha baştan söylüyorum. Bir seti, yani bir tane tek setini şöyle yapıyor. on tekrar yapıp sonra on saniye esnetme aletin modunda bekliyor. Tekrardan on tekrar yapıp on beş saniye esnetiyor. Ondan sonra on on beş tekrar tükenişe kadar devam. Bu yaptığını üç sefer, üç set formunda devam ediyor. Şimdi zaten videoda birlikte göreceğiz.
Altıncı hareketi artık e, bir tane arka kol, yani arka kola geçiyor. Yani bu arka kolda da şöyle diyeyim, iki hareket yapıyor toplam. Pek arka kol antrenmanı sayılmaz. Chris Bumstead her zaman kendi dediğine göre diyor ki ben göğüs antrenmanım e, bittikten sonra sonunda bir iki harekette arka kol e, yaparım. Herhalde zayıf noktalarından birisiymiş arka kolu. Veya zaten biliyorsunuz göğüs hareketlerini, göğüs antrenmanı yaptıktan sonra bizim arka kolumuz da çok güzel şekilde çalışıyor. Güzel pump oluyor. Madem hazırken ben bazen kendim de öyle yaparım yani. Göğüs antrenmanı ardından bazen e, enerjim kaldıysa yani e, yapabildiysem bir iki hareket arka kol yaparım. Neyse şimdi bakalım. Polis gitsin de özür dilerim. E, neyse. Altıncı hareketi de triceps push down cable'da tek tek arka kol yapıyor. Ee, bu hareketi de yine e, ilk setini e, ısıtma amacıyla yapıyor. Hafif kilo ile biraz fazla tekrar. Ondan sonra üç set yapıyor. üç set halinde on ta on iki tekrar arası. Birlikte görelim video. Yedinci hareketi de son hareketi dips yapıyor. Dips biliyorsunuz hem arka kolu e, çalıştırıyor hem de göğsün alt kısmını. O yüzden göğüs gününde tercih edilen arka kol ve göğüs hareketlerinden birisi, zaten iki bölgeyi de çalıştırıyor. Bu hareketi dipsi bir set ısınma e, için ısıtma amaçlı yapıyor. Ondan sonra da üç set e, kilosuna göre sekiz ta on beş tekrar arasında devam ediyor. Tamam, bu kadar. Şimdi birlikte videoyu görelim.
Evet arkadaşlar, Chris Bumstead'in de göğüs antrenmanının sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz bunu arkadaşlarınızla paylaşın. Onlar da yararlansınlar. Ee, güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Eğer beni bu arada takip etmediyseniz takip edin. Sizin desteklerinizle ben de daha çok motive oluyorum. Size daha da güzel e, videolar, daha da güzel bilgiler sizinle paylaşmak için. Herhangi bir sorunuz varsa da bana yorumlardan yazabilirsiniz. Sorularınızı tek tek cevaplayacağım. Hepinizi seviyorum. Saygılar.